Merhaba güzel dostlarım. Biliyorsunuz <clears throat> sizlerle ara ara e, videolar paylaşıp kendi yorumlarımı, analizlerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İki gün önce e, Mustafa Özcan e, Raindrop YouTube kanalına çıkıp kendisiyle ilgili iddiaları, soruları, suçlamaları cevap verdi. Ve bu suçlamalara ve bu iddialara, cevaplara kimilerini tatmin etti, kimilerini etmedi. Ki bu beklenen bir sonuç sonuçta. Yani bir insana yönelik suçlamalarla ilgili kişinin cevabını kimisi tatmin olur, kimisi tatmin olmaz, kimisi evet doğru söylüyor der, kimisi yalan söylüyor der. Bunlar eşyanın tabiatı, sosyolojinin gerektirdiği şeyler. Fakat ben bu videonun yayınlanmasından sonra videonun içeriğinden daha çok videonun yayınlanmasından sonra özellikle müzmin muteriz diye tarif ettiğim hiçbir şeyden memnun olmayan ve adeta gözlerini böyle bir e, yıkım, cemaate nasıl zarar verebilirim, cemaat insanlarını nasıl zora sokabilirim ve bunu yaparken de nasıl eski defterleri, eskiden yaşadıkları üzerinden, bazen yaşadıkları üzerinden, bazen de hiç bilmedikleri, sağda solda duydukları, emin olmadıkları fakat öyle olmasını ümit ettikleri suçlamalar, iddialar, dedikodular üzerinden nasıl bir psikolojik tepki verdiklerini iki gündür gözlemlemeye çalışıyorum. Özellikle Twitter'da açılan odaları dinlemeye çalışıyorum. Attıkları tweetleri incelemeye çalışıyorum. Ne yapmaya çalışıyorlar, nasıl tepki verdiler diye. Bununla ilgili sizinle kısa bir sohbet yapmak isterim. Birincisi, gördüğüm şu ki özellikle Mustafa Özcan gibi bir figürü şeytanlaştırdıktan sonra ona Ahmet Dönmez gibi içine yalanlar da koyarak, hayal ürünleri şeyler de koyarak, bunun en son örneğini e, heyet toplantısında yapılan seçime heyette olduğunu ve bunu itiraz ettiğini, bunda, bunu kendisine bir darbe olarak nitelendirdiğini iddia eden Ahmet Dönmez'in yalanı gün gibi ortaya çıktı. Mustafa Özcan o toplantıda yoktu. Yani Ahmet Dönmez'in o dediği şeylerin hepsi çöktü. Fakat öyle bir kesim var ki şu anda muterizlerin içerisinde yalanın yüzde yüz ortaya çıkmasının bir önemi yok. Çünkü bir şeye inanmışlar ve o inandıkları şeyle ilgili yalanı duymak için kimin ağzından çıktığının bir önemi yok. Kendilerinin savunduğu bazen paranoyalarının, bazen kızgınlıklarının, bazen öfkelerinin sonucunda sabit fikir yaptıkları bir meseleyle ilgili, bir konuyla ilgili birisi bir şey söylediğinde kişinin geçmişi, yalan söyleyip söylemediği, ortaya delil koyup koymadığı, doğru olup olmadığının bir önemi yok. Onun kafasındaki o düşünceye eğer destekleyici, o paranoyasını körükleyici bir etkisi varsa buna direktmen inanıyorlar. Bu eylemler üzerinden ben müzmin muterizlerin işlerine düştükleri bu durumu birazcık analiz yapmaya çalışacağım kendimce. Şimdi birincisi, müzmin muterizlerin e, geçmişte bir arada oturdukları, beraber vakit geçirdikleri, adeta bir eğer bir davaya inandılarsa ya da inanıyorlarsa ya da geçmişte inandılarsa bir adanmışlık hissiyle beraber çay içtikleri, vakit geçirdikleri insana karşı inanılmaz yıkıcı bir öfkelerinin, bir kinlerinin, bir nefretlerinin görüyorum bu söylemlerinde. Yalanın ol, yalan olduğu, doğru olmadığı belli olan bir şeye bile inanıp o öfkelerini körüklemek için her türlü şeye sarılacak kadar gözü dönmüşlük var. Ve bu cemaatten kopan bu muterizlerin kendi işlerinde bir vicdan muhasebesi yapıyorlarsa, bu vicdan muhasebesinin belirli merhalelerle kendilerini bir yere doğru sürüklediklerinin farkında olmadıklarını görüyorum. Bu merhalelerden birisi, geçmişiyle yüzleşirken siz öyle ya da böyle bir hayat yaşadınız ve bu hayatın belli bir kısmında bu insanlarla yaşadınız. Bir şeye inandınız ve bu inancınıza yönelik kiminiz zamanınızı, kiminiz emeğinizi, kiminiz paranızı, kiminizi, kiminiz bütün dünyanızı vererek bir yola girdiniz. Ve bu yola girmişliğin sonunda bir gün geldi, birileri bu sizin yaptığınız, doğru bildiğiniz meselelerin hepsini yerle bir etti. Ve hepsini yerle bir ederken de bir bedel ödetti. Bunu herkes kendi çapında ödedi. Bu bedel ödeme meselesinde insanların bu bedeli öderken bir suçlu arama arayışı içerisine girdiklerini kendi hayatımdan da biliyorum. Yani başınıza bir olay geliyor. Bu olayda siz bu olay niye, neden benim başıma geldi ya da bu olay neden böyle oldu dediğiniz zaman ilk önce kendi ruh refleksiniz, insanın bedensel refleksleri olduğu gibi ruhun da bir refleksi var. İlk önce başkasında suç arama, dışarıda problemi arama gibi bir ruh haletine giriyor. Ve bu ruh haletiyle insanlar, özellikle müzmin muterizlerde bunu net olarak görüyorum. Bir suçlu arayışı ve bu suçlu arayışıyla bu olayların tümünün suçunu kendi içinde yaşadığı pişmanlığı ya da kendi içindeki keşkelerini birinin üzerine boca etmek gibi bir ihtirasa dönüşüyor. Yani artık bu benim yaptığım yanlışlardan çıkıyor ya da ben acaba bir yanlış yapmış olabilir miyimden çıkıyor. Ruh kendini şöyle bir mekanizmayla korumaya çalışıyor. Senin bir suçun yok. Aslında kimsenin bir suçu yok. Fakat suçlu bunlar, suçlu şudur, suçlu budur gibi bir ruh haletine sokuyor insanı. Ve bu ruh haletiyle insanlar şöyle bir şeye geliyor. Özellikle müzmin müterizlerin odalarında attığı tweetleri dinlediğimde şunu görüyorum. Ben eğer bunu yaşadıysam, benim dünyam yıkıldıysa sizin dünyanızın da yıkılması lazım. Yani şunu, şuna kadar duyuyorum. Yurt dışına çıkmış, ailesiyle merici geçmiş, kendisine bir ortam oluşturmuş, bedel ödemiş insanların bile acılarını görmezlikten gelip onların tuzu kuru olduklarını, onların aslında statükoyu savunduklarını söyleyerek kendi acı yarışlarına başlayıp benim dünyam bir şekilde yıkıldıysa yurt dışındaki insanların da dünyasının yıkılması lazım gibi bir psikolojinin içine giriyorlar ve bunu dillendiriyorlar da. Benim bildiğim hizmet insanlarının hiçbiri gerçekten hizmeti, Hoca Efendi, Üstadı, Efendimiz'e, Allah'ı, Peygamberi, dini inanmış hiçbir insanın kendisine gelen bir bela, ister kendisine ister ailesine gelmiş bir belanın kardeşim dediği, beraber yol yürüdüğü, oturup çay içtiği, bir kader birlikteliği yaptığı insanların başına gelmemesiyle ilgili bir rahatsızlık duyacağını, ben yaşadıysam onlar da yaşasın gibi bir moda gireceğini zannetmiyorum. Fakat bu insanların içerisinde ne yazık ki eğer benim dünyam yıkıldıysa sizin dünyanız da yerle bir olmalı gibi bir ruh haletine girdiğini görüyorum. Ve bu ruh haleti birazcık daha ilerleyince bu öfke, yani bu benim dünyam yıkıldı, sizin dünyanız da yıkılsın ve yurt dışında yaşayan, farklı yerlerde yaşayan insanları gördüğü zaman bundan sonra artık kendi işlerinde varoluşsal bir ihanetin içerisine giriyorlar. Ne demek istiyorum? Şunu diyorum. Bütün hayatlarını kurdukları, idealize ettikleri ve ideallerinde yaşadıkları bu hayatın aslında bir yalan olduğunu, bir aldatmacadan, bir e, paranoyadan ibaret bir hayat yaşadıklarını düşünmeye başlıyorlar. Yani hizmetin ulvi hedefleri yalandı. Hoca Efendi'nin söyledikleri yalandı. İşte bizim dünyaya Nam-ı Celil-i Muhammed'i yaymamız, bunlar yalandı. Bunlar hepsi bir aldatmaydı gibi varoş, varoluşsal, kendi varoluşuna ihanet edecek seviyeye gelip bütün bunları inkara yönelmeye başlıyorlar. Ve bu inkarın sonunda kimisi itikadi olarak savrulmaları yaşarken kimisi de bunu, yani bu itikadi savrulmalar sonucunda inancın temelindeki dine karşı bir öfke yaşarken kimisi bundan kendisi muhafaza edip inancını muhafaza edip içinde var olduğu, varoş, varoluşunu bina ettiği ideolojiye karşı bir nefret ve öfkeye dönüştürüyor. Ve bu öfkenin sonucunda muterizlerin artık tatminsiz bir nefrete, tatminsiz bir öfkeye ve tatminsiz bir ruh haletine girdiklerini görüyorum. Yani sizin hizmetle ilgili, cemaatle ilgili, herhangi bir soruyla ilgili, herhangi bir problemle ilgili verdiğiniz hiçbir cevap bunları tatmin etmeyecek. Yani bugün Hoca Efendi mezarından kalksa ve dese ki şu iddia ettiğiniz şunla ilgili şeyi ben yaptım, şunla ilgili şey doğrudur, bu meseleyle ilgili şeyde ben karar aldım deseler bile varoluşlar bir ihanetin içerisinde ve bu ihanetin ortaya çıkardığı öfke ve nefretle ona da inanmayacaklar. Çünkü artık kafalarında bir ihanete uğradıklarını, bir kandırıldıklarına inandıkları için bunun ortaya çıkardığı bir öyle bir öfke var ki bu öfkenin önüne geçmek için yapabileceğiniz çok bir şey yok. Onları sadece kendi hallerine bırakmanız gerekiyor. Yani siz işte düne kadar bir şeyi savunuyordunuz. Tam aksini söyleyebilirler. Yani inandığınız, güvendiğiniz ve e, bu meselenin fikir mimarı dediğiniz Hoca Efendi'nin bir zalimden özür dilenmez, bunu yaşantısıyla, hayatıyla, duruşuyla gösteren Hoca Efendi'ye bile hayır, biz rejimden özür dileriz. Gerekirse işte düne kadar Süfyan dediğimize Sayın Cumhurbaşkanım diyebiliriz gibi bir savruluşun içerisine gidiyorlar. Ve bunun, bu savrulmanın nerede duracağını inanın ben tahmin edemiyorum. Çünkü her gün dozunu arttırarak, her gün birazcık daha kin ve öfkeyle ve nefretle bir savrulmaya doğru gidiyorlar. Ve bu savrulmanın bugün getirdiği şey rejimden, rejime karşı, yani insanları hiçbir suçu yok olmasına rağmen, bunu en iyi Erdoğan ve rejimi bilmesine rağmen, sanki kendilerine anlattıklarında, suçsuzluklarını ifade ettiklerinde o rejimin, bu zulmü yapan rejimin kendilerini affedeceğini, kendilerinin bu haksızlıklarını gidereceğini zannedecek kadar böyle bir akli melekelerini bir kenara koymuş bir hale gelmiş durumdalar. Zulmü yapan Erdoğan, hukuksuzluğu yapan Erdoğan, fakat bu hukuksuzluğu ve bu zulmü yapan Erdoğan'dan nedamet dilenerek, şirin gözükmeye çalışılarak, Sayın Cumhurbaşkanım denilerek sizin varoluşunuzu kendisi için bir tehdit gören bir rejime, sizin varlığınızı kendisine tehdit olarak gören bir rejime, varlığınızın devamı adına kendilerine özür dilersek bunları bırakırlar gibi bir absürt bir düşüncenin içerisine girmiş durumdalar. Çünkü ve kin ve nefretleri gözlerini kör etmiş, cemaate karşı olan o öfkeleri, içlerinde yaşandıkları o travma, gerçeği görmenin önüne geçerek dost düşman kavramlarını birbirlerine karıştırmış durumda. Psikolojik olarak öyle bir savrulmanın içerisinde ki yarın hizmete yönelik düne kadar rejimin attığı bütün çamurların, bütün suçlamaların, attıkları bütün hukuksuzca, delilsiz suçlamaların hepsini kabul edecek seviyeye gelmiş durumdalar. Hatta bir adım öteye giderek rejimin bugünkü kendisine tehdit gördüğü C H P'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı içeride tutmak için ürettiği fabrikasyon bir ajanlık meselesini cemaatin üzerine yıkarak, cemaatle irtibatlandırarak bu meseleye resmi bir, bir manada e, albenisi yapma, C H P'nin karşı gelmemesini sağlama gibi bir motivasyonla bazı isimlerin o iddianameye girmesini mal bulmuş mağri gibi gibi üzerine atlayarak cemaatin acaba içerisindeki, merkezindeki ya da düne kadar merkezinde olan insanlara zarar verme noktasında rejimin ortaya koyduğu bu pisliğin üzerine konarsak acaba bu pislikten bize merkeze zarar verebilecek bir şeyler çıkar mı gibi böyle absürt, zavallı bir duruma kadar savrulduklarını görüyorum. Ve bu savrulmanın sonucunda kurban olmaktan cellat olmaya doğru geçen insanlar görüyorum ne yazık ki. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Düne kadar haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı mücadele ettiğini söyleyen ve bunun, bunun bedelini ödeyen insanların kendilerine yapılan suçlamalar gibi delil yok, belge yok, ortada sadece dedikodu var. Rejimin diliyle bir cellatlık pozisyonuna düşerek bugün kurban arama, bir kurban arama yarışına girdiklerini görüyorum. Adeta ellerinde birer tane e, ilmik, yağlı urgan, birer tane bıçak, birer tane balta, önlerine gelecek kendilerini içlerindeki yaşadığı bu travmayı rahatlatmak için birilerinin celladı olma noktasında bir arayış içindeler. Ve bu arayışta birisi Mustafa Özcan ismi üzerinde büyük böyle öfkelerini kustular, her şeyi ona yüklediler, karanlıklar prensi dediler, bütün şeyleri hepsini ona yükledikten sonra Mustafa Özcan'ın açıklamaları bile tatmin etmedi. Çünkü onlar kişiler meselesi değil. Mustafa Özcan değil, bütün cemaat çıksa dese ki böyle oldu, şöyle oldu falan oldu filan oldu falan dese bile bunlar tatmin olmayacaklar. Çünkü bir kurban arayışı içerisindeler. Çünkü cellatlık rolüne dönüştüler. Yani artık eskiden adil yargılama talebinde bulunan bu insanların çoğunun artık ceza infazcısı bir cellat rolüne ve yıkıcı bir e, hale döndüklerini görüyorum. Bunu paylaşımlarından da görüyorum, konuşmalarındaki öfkelerinde, ses tonlarından da görüyorum. Kimisi yaşadığı travmadan, kimisi beklentilerinin karşılanmamasından, kimisi farklı şekillerde. Fakat bu öfkenin sonucunda bu insanların tatmin edilecek herhangi bir hallerinin kaldığı kanat, kanısında değilim işin açığı. Onun için Bu Mustafa Özcan'ın yaptığı son payla, son açıklamalar kimisini tatmin eder etmez. Fakat net olarak gördüğüm şey şu ki kurban olan, rejimin sillesini yemiş, rejimin zulmüne maruz kalmış bu insanların bugün rejimin bir aparatı olarak rejimle beraber bir cellatlık pozisyonuna gelmiş olmuş olmalarını ne yazık ki üzüntüyle görüyorum. Ve bu savrulmanın korkarım ki <clears throat> dünün mazlumları, yirmi sekiz Şubat'ın mazlumları olan siyasal İslamcıların bugün zalimleri olduğu gibi bugün siyasal İslamcıların zulmüne maruz kalmış olan bu müzmin muteriz ekibinin ve bu kişilerin bir süre sonra bu dönemin zalimlerinin kullanışlı birer aparatı haline gelerek bir rejimin celladı haline gelmelerinden korkuyorum. Ve bu korkumun sebepsiz olmadığını bana gösteren söylemler ve eylemler görüyorum. Umarım böyle olmaz. Umarım bu girdikleri yoldan tez çabuk dönerler, bu travmalarından kurtulurlar. Fakat gidişat öyle gösteriyor ki biz Hizmet Hareketi bir gün kendisini Türkiye'de A K P tabanına anlatabilecek duruma gelse bile bugünün müzmin muterizlerinin hizmetin bu durumunu anlayamayacak bir hale doğru sürüklendiklerini ne yazık ki görüyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.